Rüyada anahtarlık görmek, yeni bir iş veya aşk halleri için girişimde bulunmaya işaret eden rüyada anahtarlıkta anahtar olmaması bazı işlerin düşünce safhasında kaldığına, henüz bir eylem planı hazırlığı yapılmadığına yorumlanır. Rüyanın ayrıntıları bu safhada önem taşır. Acele edilmeden, rüyanın detay anlamlarına bakılarak bütünsel bir değerlendirme yapılması isabetli olacaktır. Rüyada anahtarlık görmek, anahtarlığın elinde, yerde veya başka birinin elinde olduğuna göre farklı yorumlanır. Rüyada anahtarlık yerde ise kaçırılmış fırsatlar, başka birinin elinde ise o kişiyle ilgili bir iş veya ortaklık, kişinin kendi elinde ise kişisel kabiliyetleriyle planladığı işleri ya da düşüncelerini gerçekleştirmek üzere olduğuna işaret sayılır. Rüyada anahtarlık almak. Rüya gören kişinin istediği bir mekan için yatırım yaptığına, mal ve mülk için yaptığı tasarrufların bir kısmına başka birinin yardımıyla kavuşacağına işaret eder. Rüyada görülen anahtarlığın rengi siyah ise bürokratik bazı engeller olacağına, sarı olması uğursuzluk getireceğine, kırmızı olması işe hile karıştırılacağına, beyaz ya da gümüş olması ise hayırla sonuçlanacağına delil sayılır. Rüyada anahtarlık kaybetmek. Rüya anahtarlığın rengiyle değerlendirilecek olursa kırmızı, sarı ve soluk renkli anahtarlıkların kaybedilmesi şans getirir. İşlerinizdeki bahtsızlığın ortadan kalkacağına, kaza ve beladan kurtulacağınıza tabir edilir. Beyaz veya gümüş renkli anahtarlıkları kaybetmek ise iyi sayılmaz. Maddi bir kayıp yaşayacağınıza veya düşündüğünüz bir girişimi başlamadan bitirmek zorunda kalacağınıza rivayet edilir.